Evet, bir diğer modumuz da Hairstyles DLX. Bu mod ne yapıyor? Oyuna yeni saç modelleri ekliyor. Aslında tam olarak yeni saç modelleri ekliyor demek doğru olmaz. Bunun yerine oyundaki mevcut bazı saçları yenileriyle değiştiriyor. Evet, şimdi serice bu saçlara bir bakalım. Genel olarak erkek saç modellerini çok hoş olduğunu söyleyemem bir tanesi haricinde. Ancak kadın saç modelleri eskilerinden daha iyi gibi. Bir de oyuna yeni saç modeli eklemek, yani oyundaki saç modeli sayısını arttırmanın çok zor olduğunu, bu yüzden oyundaki saçları yenileriyle değiştirerek yeni modellemeler eklediğini söylüyor mod yapımcısı. Evet, sonraki modumuz Heal on Kill 2. Bu mod sayesinde artık bir vampir gibi can çalabiliyorsunuz. Yani rakibe verdiğiniz hasara oranla can yenilemesi kazanıyorsunuz.
Bu modun eklediği birinci özellik. İsterseniz bunu ayarlardan kapatabilirsiniz veya oranını ayarlayabilirsiniz. Diğer bir özellik ise can yenileme. Yine ayarlayacağınız bir değerde, mesela %30'da canınız %30'un altına indiğinde otomatik olarak her saniye bir miktar can yeniliyorsunuz. Mesela oyuna ilk başladığınızda bu 5 saniyede bir 4 can yenilemesi şeklinde. Bunu şöyle ayarlardan can yenileme miktarını ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde bunun modun getirdiği özelliklerden kimlerin yararlanabileceğini de ayarlayabiliyorsunuz. Mesela siz mi yararlanacaksınız sadece? Yoksa yapay zekadaki diğer hero'lar da yararlanacak mı? Askerler yararlanacak mı? Sadece sizin askerleriniz mi yoksa rakip askerler mi bunlardan yararlanacak gibi. Bu iki özellik için tüm oyundaki slotların buradan yararlanıp yararlanamayacağını ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman da hem can çalma ayarını hem de otomatik can yenileme ayarını kapatabiliyorsunuz. Bu modda bu kadar. Evet, bir sonraki modumuz Hold Court, yani mahkeme tutmak. Bu mod sizi tam anlamıyla bir yönetici gibi hissettirecek. Şimdi bunu oyun içerisinde anlatacağım. Hadi oraya geçelim. Evet, bu moddan yararlanabilmek için öncelikle bir yerleşkeniz olması lazım. Yerleşke sahibi olduktan sonra kaleye git deyip Lord'un salonuna git diyorsunuz. Sonra sol alt köşede gördüğünüz gibi tahtına otur ve mahkemeyi yönet diyor. Mahkeme 8 ile 17.00 arasında yapılır. Şu an saat 11. Tahtınıza geldiğiniz zaman eğer tahtta biri oturuyorsa yanına yaklaşıp P'ye bastığınızda o kişi kalkacaktır. Şu şekilde oturduğum zaman yanımdaki asker bana gelip diyor ki talep sahipleri dışarıda sıraya girdiler efendim, izninizle ilkini göndereyim mi? Bugün olmaz, beni rahat bırakın dediğiniz zaman insanları dinlememiş oluyorsunuz. Ancak ben hazırım, ilk gelen içeri al dediğinizde çevredeki eşraflardan sorunları olanlar size geliyorlar ve sorunlarını dile getiriyorlar. Derhal efendim dedim. İlkini dinlemek için çağırdım şu an. Şöyle R'ye bastığınızda karakterinizin içine girebilirsiniz bu arada. Şöyle şu an omuz kamerasındayım mesela. R'ye bastım. Şu an karakterimin gözünden dinliyorum. Efendim çok ciddi bir konuda yardımınıza rica ediyorum. Duyalım bakalım diyelim. Büyük bir talihsizlik yaşadım. Başına buyruk biri olan kızım Serserinin birisinin üstüne kapıldı. Onunla görüşmekten vazgeçmesini söyledim. Ama beni dinlemedi. Şimdi ise kayıp. Onun tarafından açıldığına eminim. Kızımı geri getiren herkese 620 TL tutarında bir ödül teklif ediyorum. Lütfen benim bir babanın kalbinin kırılmasına göz yummayın. Anlatmaya devam et adamım. Sorunun ne diyor?
Evet, gördüğünüz gibi Sebastian'ın sorununu dinledik. Kızı gitmiş. Kızını serserinin biri kaçırmış. Şu an eğer yoldaşım olsaydı bir yoldaşım ve 3 askerimi gönderip kızı buldurabilirdim. Ama şu an ben oyunda yoldaş almadığım için bu görevi kendim kabul edeceğim. İsterseniz reddedebilirsiniz ama reddettiğiniz zaman hem ilişkiniz düşecektir hem de halkınızın size karşı olan görüşü negatife dönecektir. Evet, şu an ilkini dinledim. Tamam, sıradaki gelsin diyeceğim. Sıradaki kişi gördüğünüz gibi koşarak geliyor. Evet. Uzun süre sizi bekledim diyor. Anladım. Peki şimdi buradasınız, konuşun. Kocam maaşını içki harcıyor ve bizi evde aç bırakıyor. Gördüğünüz gibi burada farklı seçenekler var. Burada size uyarım şu. Seçtiğiniz seçenek sadece sizin halkla ve eşrafla olan ilişkinizi etkilemiyor. Aynı zamanda sizin karakter özellikleriniz olan merhamet, zalimlik, çıkarcılık gibi özelliklerinizi de etkiliyor. Şimdi adam içki içiyormuş mesela. Orta çağda içki içmesi normal ama belli ki parası yok. Evde aç bırakıyor diyor. Şimdi orduya alsak bu lavuk ölür. Kadın dul kalır. En iyisi biz bunu tutuklatıp kırbaçlatalım. Gördüğünüz gibi 25 merhamet XP'si kaybedildi. 25 onur kazanıldı diyor. Şimdilik bugünlük bu kadar yeter diyeceğim ben. Şimdi F ile tekrar koltuktan kalktım. Dinlerken genelde omuz kamerasında dinliyor ve bu sizi rahatsız ederse şu şekilde R tuşuna bastığınızda karakterinizi first person'dan, yani birinci kişiden görebilirsiniz. Tekrar R'ye bastığınızda tekrar omuz kamerasına geçecektir, bilginiz olsun. Ve gördüğünüz gibi şu koltuklarda olmuyor. Sadece tahtınıza oturduğunuzda aktif oluyor bu mod. Eğer siz tahtınıza oturduğunuzda kumandan ya da asker size gelip sorunlar dinleyip istemediğinizi sormaz ise siz H tuşuna basarak askeri yanınıza çağırabiliyorsunuz. Ve yanınıza çağırdığınız askere sorunlar dinlemek istediğinizi söyleyebilirsiniz. Şimdi modun Türkçe kurulumunun nasıl yapılacağını göstereyim. Normalde mod İngilizce ama ben size nasıl Türkçe kuracağınızı da göstereceğim. Evet, buraya geliyorsunuz. Burada modun Türkçe çevirisi var. Dosyalar bölümüne geliyoruz. Dosyalar bölümüne geldikten sonra Vortex'te, yani mod yöneticisinde indir demiyoruz. Bunun yerine manuel indirme yapıyoruz.
Evet, daha sonra indirdiğimiz RAR dosyasının içine giriyoruz. Girdiğimizde bizi hold court klasörü karşılıyor. Bu klasöre de çift tıklayıp içine giriyoruz. Bunun içinde de language klasörü var. Bu klasörü kopyalıyoruz. Bu klasörü kopyaladıktan sonra bannerlord nerede kuruluysa buraya gidiyoruz. Ben de yerel disk C'nin içinde. Önce C'ye giriyorum. C'den sonra Program Files. Program Files'tan sonra Epic Games. Epic Games'ten sonra Mount and Blade 2. Ben de oyun burada kuruluydu. Sizde bu dizilim farklı olduğu için farklı bir süreç izleyebilirsiniz. Daha sonra oyun dosyamızı bulduktan sonra Mount and Blade 2'nin içerisinden de Modules klasörüne giriyoruz. Modules klasörünün içinden de Hold Court modunu buluyoruz. Hold Court modunu bulduktan sonra bunun içine giriyoruz. Bunun içine girdiğimizde bizi Module Data diye bir klasör karşılıyor. Bu klasörü de çift tık yapıp içine giriyoruz. Bu klasörün de içine girdikten sonra kopyaladığımız Language klasörünü buraya yapıştırıyoruz. Evet, sonraki modumuz Governance Handles Issues, yani valiler sorunları ele alıyor modu. Doğru telaffuz edemedim galiba ama. Şimdi oyundaki valiler bildiğiniz gibi çok bir işe yaramıyorlar. Şehre atıyorsunuz ve özelliklerine göre şehrin refahını falan bir miktar değiştirebiliyorlar. Fakat bu mod sayesinde valiler çok işlevli bir hale geliyor. Şimdi bildiğiniz gibi oyunda şehirde, kasabada ya da kalelerde eşraflar var ve bu eşrafların sorunları oluyorlar. Ve zaman zaman siz bu eşraftan insanlarla görüştüğünüzde bu sorunlardan bahsediyorlar ama bu sorunları sizin çözmeniz oyun ilerledikçe zorlaşıyor çünkü çok fazla şehriniz oluyor. Ve siz o sırada savaşlarla uğraşıyorsunuz. Bu sırada da sorunlar çözülmediği için şehir refah kaybediyor. Üretim azalıyor falan. Bu mod sayesinde artık valiler otomatik olarak eşrafın sorunlarını kendisi çözüyor. Mesela bir haydut sorunu olsun ya da çete sorunu olsun. Vali garnizondan bir miktar asker alıp gidip civardaki haydutları inlerini patlatıp haydut inlerini yok ediyor. Ya da erzak sorunu oluyor veya ham madde tedarik görevleri oluyor bildiğiniz gibi eşrafın. Vali bunları çözüyor ama her zaman çözebiliyor mu? Hayır. Çünkü her görevin çözülebilmesi için gerekli olan beceriler var. Mesela haydut baskını için valinin atıyorum vekil ve güç becerisi galiba yüksek olması gerekiyordu. Emin değilim şu an.
Veya bazı özellikler için bazı görevlerde mesela kurnazlık becerisinin yüksek olması gerekiyor. Bazı görevlerde vekil becerisinin yüksek olması gerekiyor. Bu görevlerde başarısız olabiliyor dediğim gibi ama eğer başarılı olursa valiniz XP kazanıyor. Siz de görevin altınını kazanıyorsunuz. Ayrıca eşrafla ilişkiniz artıyor. Askerleriniz bazen ölebiliyorlar ama genelde çok fazla asker ölmüyor, merak etmeyin. Pek çoğu garnizona sağlam bir şekilde geri dönüyor. Evet, sonraki modumuz Historical Banner Icons. Bu modu oyun içerisinde göstereceğim. Özetle oyuna tarihi savaş simgeleri ekliyor. Hadi şimdi bunların oyun içinde nasıl göründüğüne bakalım. Evet, şuradan aşağısı artık modun eklediği simgeler. Burada daha çok Kelt kavimlerinin kullandığı simgeleri görüyoruz. Şöyle biraz aşağıya doğru indiğimizde şunlar sanki İranlıların kullandığı simgelere benziyor. Oldukça detaylı simgeler var. Bunlar galiba Hristiyanların, lejyonların kullandığı simgeler herhalde. Çok hakim değilim konuya ama şunlar Roma'nın yani spor falan yazdığına göre üzerinde. Bu şey, Bushido'nun iki tane tişörtünün üzerinde vardı bu simge. Evet, şurada Roma lejyonlarının simgelerini görüyoruz. Yani gördüğünüz gibi bayağı bir fazla simge var. Şöyle Roma'dan bir çıkalım. Evet, Mısır. Bok böceği simgesi falan. Sphinx. İslam devletlerinin simgeleri bunlar. Lafzatullah var üzerinde. Şöyle indiğimizde sanırsam bunlar Hint. Emin değilim, yanılıyor olabilirim derken Türkleri gördüm aşağıda. Evet. Asya Hun Devleti. Göktürkler, Avarlar, Babürler sanki.
Altın Orda'yı Türklere koymuşlar. Güzel. Selçuklu. Gibi gibi. Bunlar kime ait bilmiyorum. Şöyle biraz indiğimizde. Japonya olabilir. Çin olabilir. Bunlardan emin değilim. Çin. Tamam, Çin'miş. Ejderhayı görünce anladım. Şöyle biraz aşağıya indiğimizde. Bu galiba İngilizlere özgü bir miğfer tarzı. Moğollar geldi şöyle. Moğollardan aşağıya inince İnkalar, Aztekler. Onlara ait simgeler de var. Budizm falan filan şöyle indiğimizde. Evet. Bunlardan emin değilim. Belki Britanya'dır, belki Fransa'dır. Ama genel olarak simgeler güzel ve özenle hazırlanmış. Ve çoğu gerçek tarihte olan simgeler olduğu için. Fransızlar yeni geldi bu arada. Bunlar sanki Nordlar gibi. Kuzeyliler. Evet, simgeler bayağı fazla. Toplam 546 yeni simge ve 50 tane yeni renk ekliyor. Renklerin de farklı tonlarını eklemiş oyuna. Bilginiz olsun. Bu kadar. Evet, sonraki modumuz Extra Clans. Oyuna 22 yeni klan ekliyor. 2 tane Asaray, 4 tane Batanya, 2 Kuzeyit, 3 tane Kuzey İmparatorluğu'na, 3 Güney İmparatorluğu'na, 3 Sturgia'ya, 2 Vlandia'ya ve 3 tane de Batı İmparatorluğu'na ekliyor. Bu klanlarda tabi lordlar ve lady'ler de var. İmparatorluğa eklenen klanlar 2 levelken diğer tüm klanlar 1 level. Şöyle bakacak olursak resimlerden. Eklenen klanların sembolleri.
Bunlar da eklenen klanlar. Batanya. Evet, bir tane kadın lider görüyoruz. Kuzeyit. Sturgia. Evet, diğer modumuzda Hero Enhancement. Şimdi bu mod ne özellikler sağlıyor, hızlıca bir bakalım. Bu mod oldukça işlevli bir mod ama bazı ayarları kapalı kullanmanız oyunu dengelemek açısından daha iyidir. Modun eklediği en etkili özelliklerden biri yetenek seçerken her iki perk'ü de alabilmenize olanak sağlaması ama bu oyun dengesini çok bozduğu için bu özelliği kapalı tutmanızı öneririm. Kapalı tutmanızı önerdiğim bir diğer özellik de ölümsüzlük özelliği. Bu özellik atletizm ve karizmanın toplamda belirli bir değeri aştığında ölümsüz olmanızı sağlıyor. Ama siz bunu çok yüksek bir değere çekerseniz doğal olarak bu özelliği kapatmış olursunuz. Ek olarak her gün belirli bir miktarda pasif olarak XP kazanacaksınız. Böylece daha hızlı bir şekilde level atlayabilecek ve oyun sonunda tıkanıklık hissetmeyeceksiniz. Bunun yanında modun en sevdiğim özelliği dayanıklılık, kontrol, kurnazlık gibi alanlarda verdiğiniz her beceri puanı için ek gelişimleri kazanırsınız. Mesela kontrol becerisi için her puan maksimum mühimmatı, yani istif miktarını %10, kalkan delme şansını %3, düşme hasarını %5, nişanı sabit tutmayı %10, manevra yeteneğini %5 arttırıyor. Dayanıklılık perk'ü sizin daha hızlı koşmanızı, oyun içerisinde daha hızlı hareket etmenizi sağlıyor. Evet, şimdi ayarlarına hızlıca bakalım. Burada Ever Young Skin Need, yani her zaman genç kalma özelliği. Aşağıda da yazdığı gibi atletizm ve karizma beceriniz 840 değerini geçtiği zaman asla ölmüyorsunuz, ölümsüz oluyorsunuz. Bu oyun başladığında 400'de başlıyor. Yani ulaşılabilir bir rakam. Rakam değil, sayı. Ben bunu 400'den 840'a çektim ki bu özelliği yararlanmayayım, kapatayım. Aşağıda diğer bir özellik de Auto Choose All Perks, yani tüm özellikleri otomatik seç. Bu şu işe yarıyor. İşte her iki özelliği de yetenek geliştirirken her iki özelliği de almanızı sağlıyor.
All, oyundaki tüm karakterlerin bunu yapabilmesini, klan üyelerinin bunu yapabilmesini ve bu da sadece player only, oyuncunun bundan yararlanabilmesini sağlıyor. Ben No One'da, yani hiç kimsenin kullanmamasını istediğim için bu özelliği No One'da kullanıyorum. Gain XP Everyday her gün XP kazanmanızı açıyor. Verdiğiniz her güç becerisi size ne katıyor? Mesela verilen her güç becerisi için atınızın, bineğinizin zırhı artıyor. Sizin zırhınız artıyor. Verilen her kontrol becerisi için mesela kritik oranınız artıyor. Mesela dayanıklılık için sizin yürüme hızınız, atınızın koşma hızı, yürüme hızını ne kadar arttırmasını istiyorsa buradan ayarlayabilirsiniz. Mesela verdiğiniz her sosyal özelliği için sizin milislerinizin ne kadar, burada hepsini tek tek açıklamayacağım video çok uzun olmasın diye. Mesela yüzde kaç artmasını istiyorsanız bunları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bunun haricinde bir de bu modu aktif hale getirdiğinizde, yani kurduğunuzda kuşatmalarda rakip yapay zeka çok iyi balista kullanıyor. Kuşatma silahlarını çok iyi kullanıyor. Bilginiz olsun.
Evet, sonraki modumuz Epic Siege, yani Epic Kuşatmalar. Bu mod hem şehir savunmayı hem de şehir fethetmeyi daha zor hale getiriyor. İlk eklentisi itilebilir merdivenler. Yani artık merdivenlerin üzerinde çok fazla insan olsa bile merdivenler itilebilir. Diğer bir özelliği kuşatma kuleleri ve koçbaşlarının canları artıyor fakat hareket hızları azalıyor. Ek olarak bunu dengelemek için kapıların da canları artıyor. Barikatların HP'si yani canı azaltılmış. Bir şey değiştirmiyor gibi görünse de oyun içerisinde bir kuşatma yaptığınızda bu modun ne kadar şey değiştirdiğini anlayacaksınız.
Evet, sonraki modumuz Eric's Troops'un Avrupa 1100 modu askerlerini düzenlemek için çıkarttığı bir mod. Bu modda Avrupa 1100 haritasında oynuyorsanız orada krallıkların askerlerinin Eric'in zırh paketindeki zırhları kullanmasını sağlıyor. Yani askerler artık bu zırhları giyiyor. Ama bu zırhların çözünürlüğü yüksek olduğu için doğal olarak sistem zorlanacaktır. Bu yüzden iyi bir bilgisayarınız yoksa bu modu kurmayın.